Görüntü nakli. Kendi yanında kitaptan ilmi olan biri dedi ki, ben gözünü açıp kapamadan onu sana getirebilirim. Derken Süleyman onu kendi yanında durur vaziyette görünce dedi ki, bu Rabbimin fazlındandır. Ona şükredecek miyim yoksa nankörlük edecek miyim diye beni denemekte olduğu için bu olağanüstü olay gerçekleşti. Bu ayetlerde kendi yanında kitaptan ilmi olan biri olarak söz edilen kişi, Sebe Melikesi'nin tahtını gözünü açıp kapayana kadar yani çok kısa bir sürede Hz. Süleyman'a getirebileceğini söylemektedir. Burada son derece şaşırtıcı bir bilgiye işaret edilmektedir. Görüntü naklini sağlayan yüksek teknoloji. Konuyla ilgili bir başka ayetse şöyledir. Cinlerden ifrit, sen daha makamından kalkmadan ben onu sana getirebilirim. Ben gerçekten buna karşı kesin olarak güvenilir bir güce sahibim dedi. Günümüzde yazı, resim, film gibi her türlü bilgi, internet teknolojisiyle birkaç dakika hatta birkaç saniye içinde çok uzun mesafelere ulaşmaktadır. Bugün bilim adamlarına göre atom ve moleküllerin hatta daha büyük cisimlerin nakli yakın gelecekte mümkün olabilecektir. Nitekim 2006'da Niels Bohr Enstitüsü'ndeki araştırmacılar ışık ve gaz atomları arasında ışınlanma olayını gerçekleştirmişti. Şimdi ise bu araştırma grubu iki gaz atomu arasında bilgiyi ışınlama yoluyla taşımayı başardı. Bunu bir veya birkaç kere değil, kalıcı ve sürekli olarak gerçekleştirebiliyorlardı. Sonuçları ise ünlü bilim dergilerinde sürekli yayınlanmaktadır. Bu bilimsel gelişmeler de Kur'an'da işaret edilen ve Kur'an'ın mucizevi yönlerini ortaya koyan teknolojilerden bir kısmı olabilir. En doğrusunu Allah bilir.